Devam edeceğiz.
Ama şimdi çok özür dilerim.
Ama şimdi Aylin Hanım'a şunu sorayım bir dakika. Hiç aşık oldunuz mu Aylin?
Yani bir kere oldum.
Çek defterinde.
Sonra hayır yani orta halliydi.
Yine zengin miydi?
Sonra
Dur bak kız, kız diyor ki orta halliydi diyor bu sefer.
evet çek defterinde eksik vardı.
Bak şimdi bir dakika, bak, ön yargılı olmayın. Hiç aşık oldum mu dedim. Aşık olduğu kişinin çok da parası, yani uygun bir kazancı varmış anladığım kadarıyla.
Yok hayır.
Kızı konuşturmuyorsunuz ama bir durun, bir durun. Ha.
Ama Zahide Hanım nasıl konuşturalım? on milyon T L diyor ya.
Çok fena giriş yaptı. Hayal
Ne yapalım?
Hayır,
ürünü yani.
on
Hani.
hayal ürünü falan değil.
milyon T L.
Gerçek yaşadığım şeyi
Senede ne yapıyor bu?
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
ben söylüyorum. Hayal ürünü söylemiyorum ki.
Aylin Hanım'ın burada söyleyemeyeceğim e, çalıştığı hastaneyi biliyorum. Şu anda e, yani ekip arkadaşlarımın öğrendiği kadarıyla birlikte olduğu kişi de tam bu dediği kriterlere uyan birisi.
Hı hı.
E, o yüzden hani bunu atıyor tutuyor diye düşünmeyin diye söylüyorum.
Aynen.
E, çünkü ekibim öğreniyor, ondan sonra davet ediyor buraya.
Yani şey mi?
Bu arada ben de orada olsaydım neler derdim diyorsanız hemen buraya telefonumuzu yazalım. Siz de buyurun gelin. Burada çatır çatır her şeyi konuşuyoruz.
Ha, bizim kızdığımız nokta şu Zahide Hanım. Parası olabilir e, birlikte olduğu kişinin. Kendisinin de olabilir. Olsun, bir şey demiyoruz ama hayır hayır şunu diyorum, parası olabilir.
Abi olamaz. on milyon T L diyorsun ya. Ne yapalım? Suudi
Bak şimdi
Şunu diyorum ama ben
Arabistan'dan Ronaldo'yu mu getirelim?
yok mu diyeyim, yalan mı söyleyelim?
şunu, bir dakika ya, şunu diyor ya, ben aşık olmama gerek yok diyor.
Belge mi göndereyim, ne yapayım?
Aşık olmama gerek yok, sadece parası olsun.
Ben böyle bir şey söylemedim.
Ben o şekilde e, bu değil mi savunduğun şey?
Hayır, şöyle bir şey olacak.
Bu.
Parası olacak ama ben hoşlanmadığım bir insana olamam zaten.
Abi
Hoşlanıyorum da bana saygı da duyacak, beni sevecek de ama parası olacak.
Ama parası var diye oluyor bu. Parası olmasaydı o kişi olacak mıydı?
Hayır olmayacaktı. Çünkü kendime saygısızlık yapamam.
Olmayacaktı.
Ben bunu hak ediyorum.
Dur bir durun, bir durun. Bir dakika, bir durun. Peki Aylin, sonra ne oldu o aşk? İlk defa orta halli birinden hoşlandın.
Yani evet.
Hatta aşık oldun.
Aynen. Sonra yani mutlu olmadığımı fark ettim.
Neydi seni mutsuz eden?
Parası yoktu.
Yani istedim, atıyorum şuraya gidelim bir bahane. Benim daha farklı sevdiğim restoranlar var. O oraya gitmediği için bilmiyor. İşte şuraya gidelim fark ediyor. Orası biraz daha hani yüksek e, menüleri falan. Ya hep böyle bir bahane dedim. Bu ne ya dedim. Ben kendime ne yapıyorum dedim. Ben böyle de mutsuz oluyorum dedim.
Of.
Yani bir buçuk yıl falan denedim. Tamam seviyorum ama mutlu değilim.
Peki
İstediğim alınmıyor. İstediğim yere gidilmiyor. Ne bileyim yani mutlu olamadım.
şu anda sizdeki kredi kartı, e, beyefendinin kartı mı kendi kartınız mı?
Yani kendi kartım da var. Yani şu an erkek arkadaşımın kartını da kullanıyorum.
Peki hangisinin limiti daha fazla?
Erkek arkadaşımın.
valla bizim limit kadar bunların şeyi vardır, aidatı vardır, ben size söyleyeyim.
Yani benim
Bizim kredi kartımız sekiz yüz T L, yemin ediyorum. Ne kadar? Yemin ediyorum sekiz yüz T L limiti var.
Ya ne kadar olduğunu bile bilmiyor Kaya. Oraya kadar daha çıkılmamış.
Vallahi sekiz yüz T L, billahi sekiz yüz T L.
Peki Aylin ne kadar e, limitinin son?
Yani, yani son limit şu an benim elimdeki beş yüz bin.
Erkek arkadaşımınki daha yüksek tabii.
beş yüz bin dediğin
Türkiye'de yüzde yetmiş nüfusun bütün belki de ömür boyuncaki hayalidir o beş yüz binler.
ne kadar harcadınız mesela geçen ay ya da hani
Geçen ay yüz elli ile iki yüz galiba. Geçen ay çok kullanmadım. Çok hastaydım biraz. Hasta olduğum için evde geçirdim süreci. Çok harcama yapamadım.
yüz elli iki yüz bin mi?
Evet.
Ha ben de bir on beş yirmi milyon falan diye düşünecek yani.
Yani bir milyon üstündeki elbise, ben de öyle düşündüm bir anda. O bir altta kaldı.
Hastaydım işte on beş gün falan
Hmm.
Evde kaldığım için diyor. Evde olmasaydım.
evde kaldım.
Ya istediği şey lüks mekanlara gidebilmek.
Ama bu gidişle evde kalacak gibi zaten.
Lüks mekanlara gidebilmek, lüks mekanlardan giyinebilmek.
Lüks mekan değil sadece. Olay lüks mekan değil.
Yani bir hayatı paylaşabilmek değil ki istediği şey.
Alakası yok. Ben hayatı çok güzel paylaşıyorum.
Ben söylemlerinden bunu çıkartıyorum.
Çok eğleniyoruz.
Siz ne çıkartıyorsunuz ki mesela?
Çok mutluyum.
Ya ben
Şimdi şöyle bir şey oluşuyor. Sanki hani siz çok e, fakir değil ama normal bir ilişkide her şey çok güzel gidiyor da bir taraf çok zengin olduğunda onun yanındaki kadın çok mutsuz oluyor gibi bir algıda olmasın. Onlar da görüyoruz gayet de mutlular ama buradaki ayrımımız şu.
gayet
Gerçekten hani fakir erkek sevilebilir mi?
Tabii ki ya.
Sevilebilir, sevilemez. Ama size göre nedir Aylin?
Burada işte örnek.
Hayır, neyi var da canlı örnek işte Zahide Hanım. Canlı örnek işte.
yirmi iki sene, yirmi iki sene.
Bende de canlı örnek var. Ben de sevemiyorum. Yani annesi bile bir
Canlı örnek yirmi sekiz yaşındasın,
Ama işte bahsettiğin şey
sürede bak. Şimdi
hala arayış içindesin.
sevgi değil
Olmaz.
annesi bile bir süre bak.
hayatım. Bahsettiğin şey
Olmaz.
Şimdi annesi zorunlu sevmek zorunda ama bir süreden sonra annesi de ondan sıkılacak.
sevgi, aşk değil işte.
Düşünsenize çalışmıyor, etmiyor, boş geziyor.
Ama o erkek bunu fark edecektir ki.
Annesi de sıkılacak.
Ya bunu ister istemez sen belli edeceksin.
Ya çok fark edemeyen insan var, çok var.
Belli bir...
Örnekleriyle sunabilirim, çok var.
Ama ister istemez bunu fark edecek ve bu evlilik yürümeyecek ki.
kırk kırk.
Bu ilişki yürümeyecek.
Ben ondan bahsetmiyorum. Şu an Zahide Hanım dedi ki annesinden bahsediyoruz.
Şimdi buraya gelince o zaman belli bir meblağın üzerinde kazanan erkekler için hep böyle bir risk mi var? Yani sadece gelen hanımefendiler onların parası için mi geliyor demek istiyorsunuz? Böyle bir algı mı var acaba? Yoksa onları da çok seven kadınlar var mı gerçekten?
Yani öyle kadınlar da vardır ama onlar da bu e, şey hayatı yaşamadığı için vardır. Yani bu hayatı yaşayan hiçbir kadın geri dönüp ona bakmaz yani. Ben böyle düşünüyorum.
Bu hayattan kastınız nedir? Orada bir yanlış anlaşılma olmuyor.
Yani daha lüks yaşamak. Daha lüksü yaşamayan kadınlar tabii ki de bunu yaşamadığı için, bu tatmini almadığı için elbette dönüp arkasına bakar yani gider.
Ama şöyle.
Pişman olur mu?
Yani hani, hani bu hayat lüksü yaşamayan kadın tabii ki de o kısımda hep kalır.
Peki Aylin, bir şey soracağım sonra size aynı şekilde.
Ama lüksü yaşayan kadın geri döner.
Esra ve Kayhan çiftine sormak istiyorum. Şimdi sizin için lüks nedir?
Hı hı. Benim için lüks eşimle gidip sahilde bir simit yiyebilmektir. Benimle lüks aynı çorbadan, aynı kaseden çorba içebilmektir.
Esra'cığım bak bunlar çok güzel ama gerçekten bunlar lüks mü?
Şöyle Zahide Hanım.
Bak lüks dediğimiz şey belli bir algının üzerinde olan şey ya. Hani luxury olan kısımdan bahsediyorum.
Bir şey söyleyeceğim ama lüksün de şimdi açalım konuyu. Lüks de neye göre lüks, kime göre lüks?
İşte onu öğrenmek için aslında bu sorum size.
Ya şöyle mesela hanımefendinin bir restoranta gidip atıyorum bir ıstakoza üç yüz, ya atıyorum üç yüz abartı oldu da üç bin T L vermesi ona göre bir lükse, bana göre biraz aptalca bir davranış. Yanlış anlamayın şöyle.
Şöyle ona göre normal olabilir.
Ona göre ben o üç bin T L ile atıyorum çoc-, çocuğumun bir ihtiyacını karşılayabilirim.
Bize göre lüks olabilir, öyle bir şey.
Eşimin bir ihtiyacını karşılayabilirim. Belki e, almak istediği bir şey vardır. Onu o, yani ona lükstür o belki ama bir, bir, bir şekilde orada boşa çaba, efor sarf ettiğimiz bir şeyi burada eşimin mutluluğu için ben onu harcayabilirim.
Şimdi bakın, kimse ne olur beni yanlış anlamayın.
Neden mesela restoranda şey yapayım?
Hani çok böyle çizgi üstünde konular bunlar ama mesela ıstakozu siz biliyorsunuz.
Hı hı.
Belki gördünüz, belki lezzetini biliyorsunuz, tattınız.
Tabii.
Bazen belki bunu bilmeyen, yemeyen e, çok kişi var. Nasıl bir şey ki o? Nasıl bir hiç ıstakoz yiyen var mı? Oradan örnekle gidelim. Var mı? Yediniz. Peki yemeyen çok kişi var ve gerçekten bir hayli fiyatı fazla olduğu için oradan gidiyorum mesela. Lezzeti de doğru güzel yapılırsa muhteşem. De şimdi bu lezzete alışan birisi diyor ki Aylin, ben gittiğim yerde ıstakoz yemek isteyebilirim ama zaten bunun tadını bilmeyen birisi zaten onu istemez. Aslında böylece sorun kalmaz da olabilir de. Ne diyorsunuz Aylin, sizin için lüks nedir mesela?
Yani lüks, istediğim her mekana gidip istediğim her gördüğüm şeyi almam gerekiyor. Yani hani atıyorum beğendim, onu almam lazım. Alamıyorsam bu benim için artık lüks bitmiştir demek.
Mesela beğendiğiniz şey beş milyon.
Yani işte onu almam lazım.
Ne o mesela, bir ev? Size hiçbir ev alındı mı?
Yok, daha almadım.
Bir araba alındı mı?
<laughs> Arabam var. Yani şey alındı ama hani kullanmıyorum şu an.
Yapamadığınız ve hayalini kurduğunuz bir lüks var mı?
Var, kendi şirketimi kurmak istiyorum. Ama şu an e, hani psikoloji bittikten sonra iki, zaten eşim bana kurması gerekiyor yani.
Kurmak mı kurdurtmak mı istiyoruz?
Eşimse eğer bana her türlü destek çıkmak zorunda.
Hani hep böyle kurmak istiyorum, yapmak istiyorum ama mantık o değil.
Hayatımdaki erkek beni desteklemiyorsa niye benim hayatımda? Bana yardımcı olmayacaksa
on milyon olsun kurmak istiyorum. Sen mi kuruyorsun bunu, karşı taraf mı kuruyor? on milyon olsun gitmek istiyorum.
ya zaten bana değer veriyorsa bunu yapmak zorunda yapar yani.
Yapmak zorunda
Değer veren
Ya bir
diye bir şey yok
herkes.
şey söyleyeyim, siz şunu söylemek istiyorum.
ki bu hayatta.
Bak bugün yemin ediyorum çıkalım dışarıya, herhangi bir sokak hayvanının önüne bir çuval para yapalım. on milyon T L'yi bağlayalım, önüne bırakalım. Koklar geçer böyle. Para sadece insanların egosunu tatmin etmek için, sadece bu lüks hayatı yaşamak için sizin gibi düşünen hanımefendilerin öyle saçma sapan bir gereç.
Hayır, tam tersine hayatı daha konforlu yaşam haline
Bence
Hiç, ya işte
getiren bir
hayat ufak
konfor orada.
araçtır.
şeylerle de mutlu
Yemin ediyorum
Atıyorum.
olmaktır.
koklar geçer böyle, bakmaz bile.
Alakası yok. Şimdi herkes parayı istiyor. Burada parayı ben sevmiyorum diyebilecek bir insan var mı? Artık gerçekçi olalım.
Ama birlikte kazanmak istiyoruz.
Tam
Bak çarpıtıyoruz, çarpıtıyoruz.
Birlikte tadına varmak istiyoruz bunun.
çarpıtmıyorum.
Para önemli ama birlikte
Burada parayı sevmiyorum diyen bir insan var mı?
Soralım, soralım.
yapabilirsek çarpıtıyoruz.
Parayı sevmiyorum ben diyen birisi var mı?
Kim sevmiyor?
Yalan söylüyor yani.
Bir alın mikrofonu, alın mikrofonu.
Başka yalan.
Alın mikrofonu hemen söyleyin.
Kadar olsun, mutlu olayım, önemli olan o.
Evet, mutlu bir, birer bireyler olalım ya.
Zamanında çok gördüm
Ama
Bir
çünkü, şimdi
mutluluk da
dakika bir duyayım
gerek yok.
neye göre mutlu?
hanımefendiyi. Zamanında çok gördüm.
Evet, evet, babam iş adamıydı, gördüm, her şeyi gördüm.
Zenginliği de tattım.
Şu an hiç hevesim yok.
Neydi sizi peki yani para kötü bir şey mi yoksa niye size negatif mi geldi?
Bilmiyorum yani, ben çok önem vermiyorum paraya ve de şirket sahibiyim şu an ama hiç de önemli değil benim için.
Kaç kişi yan, yanınızda çalışıyor?
Efendim?
Kaç kişi yanınızda çalışıyor?
Beş kişi.
Beş kişi yanınızda çalışıyor.
Beş.
Kendi şirketiniz, kendiniz mi kurdunuz?
Evet, evet.
Evli misiniz?
Bekârım.
Ayrıldınız mı?
Hı hı, ayrıldım.
Ayrılma sebebinizin maddi koşullarla ilgisi var mıydı?
Çok cimriydi.
Ah işte.
<chuckles> Çok cimriydi.
<laughs> Bak şimdi. Yani işte direkt parayla ilgili bir şey. Var da mı cimriydi, yok da mı yapamıyordu?
Var da cimriydi, var da cimri.
Var da, bu da çok acı bir şey herhalde.
Hem de çok acı.
Ne istediğinizde yapmadı mesela?
Hiçbir şey yapmıyordu.
Hiçbir şey.
Tabii.
Ne o hiçbir şey?
Hâlâ öyle, çocuklarına hiç destek olmuyor.
Okulda masraflarını falan karşılamıyor mu?
Hayır, hiçbir şey.
Canları bir şey istediği zaman tatil vesaire.
Hiçbir şey.
Size herhangi bir şey alır mıydı?
Hiçbir şey.
Eve çiçek böcek bir şey getirir miydi?
Hayır.
Var da ben bittim başka bir şey.
Orada yemiyordu.
Sizi bir yerlere götürür müydü?
Hayır.
Pikniğe falan?
Hayır, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. Evlendiğinizde böyle olacağını biliyor muydunuz? Hiç
Bilmiyordu. <chuckles> Bilseydim evlenmezdim.
tanımadan mı evlendiniz? Kaç yaşındaydınız?
On sekiz.
Çok erken evlenince tabii bilinmiyor gelecek.
Erken, evet.
Hala da o öyle devam ediyor o zaman.
Devam ediyor öyle.
Boşanma sebebiniz pintiliği miydi?
Cimriliği, evet.
O kadar.
Bir tek cimriliği.
O, yani demek ki para evet.
Hayır, olup da yememesi çok acı ama. Olmasa dersiniz ki yok parası yani. Ama olup yememek çok zor.
Zamanında fakirlik yaşamış mı beyefendi? Aileden vesaire.
Fakirdi, fakirdi.
İşte o fakirliği yaşayan birisinde kıtlık psikolojisi diye bir şey var.
Evet.
Devamlı böyle biriktirmek istiyor ya da iki türlü bakılabilir. Ya kendini layık görmüyor o parayı harcamaya ya da hep biriktiriyor ki yoklukta ben bu paradan faydalanayım. Har vurup harman savurmak değil ama e, yani zengin olup da fakir kalan da çok kişi var bu arada. Peki oğlunuz var mı?
İki tane.
Zenginler mi? Tırnak içinde.
Yani iyi durum.
Peki hanımefendiler onların yani genç kızlarımız onların e, maddi güçlerinden etkilense ve gelse.
Ama şimdi bir tane oğlum bekâr yanımda. O onu diyor, "Kızım," diyor, "parasız adam gereksiz adam." diyor. "Parasız adama bakmıyorlar şimdi." diyor. O eskidendi.
Parasız adam gereksiz adam.
Evet, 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 evet. Para
Yani parasız adamı sadece annesi sever lafı doğru mu sizce?
Aynen doğru, bravo, evet, doğru.
E ne olacak yani parasız olanlar evde mi kalsın?
Evde kalıyorlar, evde kal
Yuva kurmamasın mı yani? Ha?
Zahide Hanım ben gideyim o zaman.
Asıl bir şey diyeceğim.
Var mı müsaade?
Ya aşk olsun.
Asıl o
O eskidendi
Ayhan.
düşüncede yapısına sahip olan insanlar e, evde kalıyor ki.
yani. <chuckles>
Asıl diyorum o işte parası olsun pul olsun, asıl o düşünce yapısına sahip olan insanlar evde kalıyor ki.
Ama bak Esra bu enteresan bir cümle değil mi? Parasız adam gereksiz adam.
Ya bu çok büyük.
Parasız adamı annesi bile sevmez diyorsun ya, o Tamam
Sevgi kalmadı ki şu anda.
Yok bir tek annesi sever diyorlar.
yani. Öyle mi?
Annesi bile mi? Yok canım annesi sever.
Çok büyük saygısızlık ama ya.
Parasız adamı sadece anası sever gibi bir laf var. Çok acı bir şey bu ama.
O adamı evet yani bu nasıl bir şey?
Tabii olur mu?
Nasıl, nasıl bu, bu cümle nasıl kurulabilir ki?
Peki parasız adam gereksiz adam. Katılır mısınız, katılmaz mısınız?
Katılmıyorum yani, yoktu parası işte. Nasıl gereksiz? Dünyanın en akıllı adamı bana göre, en zeki adamı.
Ama sizin
Ah Kayhan.
Her türlü ama istediği her şeyi başarılabilen bilen bir adam ki akıl akıl, karakter, o vicdan, o merhamet, o para gelip geçici Zahide Hanım.
için size, sizden kalmadı ki.
Paramız oldu bitti, tekrar kazandık, tekrar güçlendik ama birlikte yaptık. Biz bunu kalpten yaptık ya.
Hmm. Peki Aylin, gerçekten hayalindeki kişiyle evlilik yaptın. Muhteşem bir yatta evlendin. Kredi kartının limiti yok. İstediğini alabiliyorsun. Fakat hayat bu ya. Beyefendi battı. Ne yaparsın? Boşanır mısın?
Başka biri.
Yani şöyle, hani tabii ki de toparlanmasını beklerim. Baktım toparlanmıyor.
Ne kadar bir süre verirsin?
Bir hafta.
Yok artık Kayhan.
Toparlandı toparlandı.
Ancak o kadar katlanabilir.
Çünkü askeri ödeme geliyor karta.
Yani iki üç ay falan.
Bak.
Tabii ödeme geliyor.
Yani iki üç ay beklerim. Baktım zaten iki üç ayda belli olur bir şeyin toparlanıp toparlanmadığı. Yani ben hak etmiyorum böyle bir hayatı da. Hak etmediğim için de tatlı bir şekilde yolları ayırabileceğimi düşünüyorum.
O tatlı, yani ne dersiniz giderken?
Yani ya kırmadan, üzmeden bir şekilde tatlı şekilde yolları ayırırım.
Bilanço tutmadı. Bilanço tutmadı.
Tatlı bir şekilde nasıl söylenir bu? Onu merak ettiğim için soruyorum.
Yani <laughs> nasıl söylenir?
Ya şöyle görmek istiyorum ya.
Nasıl söylersiniz?
Dur da ben de göreyim, anlamadım.
Mesela işte burada bekar mesela kim siz ha? Dur onu sormayacağım, konuş diye vermedim. Mesela beyefendi o e, çok zengin olan kişi. Siz evliydiniz fakat ne yazık ki battı ve ona bunu nasıl söylersiniz? Ben gidiyorum artık nasıl dersiniz?
Zaten mutsuzluklar başlamış olacak, kavga başlamış olacak.
Neden kavga çıkar böyle bir durumda sizce?
Yani sonuçta artık istediğimiz yere gidemeyeceğiz, istediğimizi alamayacağız, sıkıntılar başlayacak. <clears throat> Arkadaşlarımla rahat belki görüşemeyeceğim, kendimi kötü hissedeceğim. Zaten o sıra kavgalar başlamış olacak. Ben de diyeceğim ki,
Hayatım sevgi o demek değil ki iyi günde kötü günde diye evleniyoruz yani biz.
ya üzüleceğim işte, üzüleceğim ben.
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta biz her türlü birlikte olacağız yani.
Ya,
Hayat arkadaş seçiyoruz ya kendimize.
Ama onlara şey, hatun, acaba şey size nikah memuru evlenirken,
ya tamam üzülmüş olacağım sonuçta.
Sormamış olabilir.
Başka bir şey mi söyleyecek?
hayır hayır şey evlilik cüzdanı yerine şeyi mi yaptı?
Hesap cüzdanı.
Hayır, hesap cüzdanı mı şey yaptı?
Ne yapayım? Alıp sokak arasına ya da bodruma mı yerleşeyim, ne yapayım o saatten sonra?
Bütün işte aşk demek, sevgi demek budur ki işte.
Yani şartlar ne gerektiriyorsa o.
Ya aşk bir süre sonra bitiyor.
Bütün zorluklarda birlikte göğüs gerebilmek.
Tamam, sizin dediğiniz, şimdi tamam sizin dediğinizi düşünelim. Hadi battı, ben bodruma yerleştim.
Banka bile bu, bugün doksan...
Bir ay Hadi hadi iki, üç, tamam doksan
doksan gün veriyor adama. Adam
Bir dakika,
günü de verdik
sıkışıyor.
bir dakika. O da verdi doksan gün.
diyelim. Bana ka- karnım doymayacak, ekmek yiyeceksin, su içeceksin.
Yo yo tam vermedi.
E mutsuzsun.
Canım gidip çalışacaksın. Eşin de çalışacak.
Ya asgari ücretle neyi başarabileceksin?
Yine ekmeğini suyunu alacaksın.
Asgari ücretle kirayı mı vereceksin, elektrik mi
Belki ek iş yapacaksın.
Aa bir
vereceksin?
Verirsin.
dakika şu an bir
Verirsin.
Ya ek iş niye
Niye veremeyesin ki?
dakika.
veriyorum? Niye bedenimi yoruyorum?
Veriyoruz işte.
Niye kendimi yoruyorum? Neden kendime bu zararı
Ama o zaman
Bir dakika
yapıyorum?
sen biraz önce seviyorum, aşığım demedin mi
ama ben konuşamıyorum.
Ben şunu dedim, ben sevmediğim hiçbir insanla olmam dedim.
hayatındaki insana? E, o zaman bu sevgi nerede?
Hoşlanmadığım hiçbir insanla olmam.
Sevgi bunun neresinde?
Ama aşk bir yere kadar, aşk bu yani olumsuzluklarda benim için bitiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? İster böyle hayat, ya tecrübeliyiz bu konuda, evli de değilsin daha.
Evet.
Kulağına böyle küpe olarak almak istersen böyle hayat geçmez.
Çok da güzel geçer, çok da güzel.
Gerçekten bu yoldan dön.
Hayır, çok da güzel geçer çünkü kendi hak ettiğimi almış oluyorum.
Gerçekten bak sevdim seni, çok da güzel bir kızsın. Bunu kendine
Kendi
Şimdi bir şey
yapma.
hak ettiğimi, sen hak ettiğini bu kadar görüyorsun.
söyleyeceğim. Fakir adam yaşlandırır. Katılır mısınız, katılmaz mısınız? Soracağım, soru kalsın. Buyurun.
Bence
Bir dakika.
Beyefendi dedi ki ben çok zengin bir bayan istiyorum ve siz de çok zenginsiniz. Aşırı zenginsiniz. Sizinle evlendi. Siz zor duruma düştünüz. O beyefendi sizi bıraksa siz ne yapardınız? Çok da seviyorsun. O beyefendi size, aynı sizin şeklinde o sizi sevmeden, yani sadece paranız için evlenmiş.
Ben sadece para için demiyorum. Ben sadece hoşlanmadığım bir insanla olmam diyorum.
Hayır, ben anlamadınız.
ama çelişiyorsun,
Bakın ben şeyi ters
Sadece hayır
sevgi
Hayır bir şey
anladım.
yok ki bunun
çelişmiyorum.
söyleyeceğim. O
içinde.
Ters
ağzını on
Şöyle diyorum, hoşlanmadığım bir
anladım. Cümleyi ters.
milyondan açtın.
insanla
Siz,
Şimdi para için değil diyorsun.
olmam diyorum.
siz çok zenginsiniz. Beyefendinin şeyi sevdiniz.
Tam anladım ben sizin sorunuzu, çok net anladım.
Evlendiniz ama hani siz bu bir kaza geçirdiniz.
Şey yok.
Allah göstermesin.
Allah korusun.
Kötü bir olay oldu.
Ya olabilir
O, o anda
İnsanız ya,
aşk orada.
da beyefendi sizi bıraktı.
olur yani.
Ya olabilir aşk ömür boyu sürebilecek bir şey değil.
Siz ne düşünürsünüz o zaman?
Ee, yani tamam üzülürüm ama kendimi de oturup yıpratmam. Aşk zaten ömür boyu sürebilecek bir şey olduğuna ben inanmıyorum.
Yani siz
Aşk sonrasını saygıya verir. Yani bir ömür boyu bir şeye aşık olamam. Yani olamaz kimse diye düşünüyorum.
Aylin, peki yani parası için seven bir kadına bir erkek ne kadar saygı duyabilir acaba?
Yani ben bu zamana kadar saygısızlık gram kimseden almadım. Ee, bu arkadaşlarım ailem için de geçerli. Ee, gram saygısızlık yapılsa ben orada tepkimi koyarım ve gerekiyorsa ben zaten çok dobra bir insanımdır. Yani e, gerekeni söylerim, onu orada da bırakırım. Çabuk silebilen de bir
Bunu anladık zaten. Üç ay,
Yok on milyon
insanım ben.
üç ay süre
değilse
Bu sadece iş,
veririm dedi.
on milyon değilse beş milyon belki.
atıyorum hayatımdaki insan için bile değil. Bu benim ailem için bile geçerli. Beni ezen, beni ne bileyim kötü bir şekilde bir şey söyleyen, orada ben onu bitiririm yani. Vardı hatta yani hani geç ailemden birisi beni kırdı ve ben affetmedim ve barışmadım da hiçbir zaman.
Ailenizden değil, birlikte olduğunuz kişi hayatınızdaki insan için.
Yani bu hayatım için, hayatımdaki insanlar için bile geçerli.
Peki maddi zorluklar yıpratır mı ilişkiyi?
Kesinlikle yıpratır.
Bence kuvvetlendirir ya. Ne?
Kuvvetlendirir, güçlendirir, kesinlikle öyle.
Vallahi ya.
Ner- Yani hayır.
Yani nasıl yıpratır mesela Aylin?
Atıyorum evlendi, çocuğu da var.
Hı, var işte.
Ee, okula gönderdi. Diğer çocuk daha iyi giyiniyor ama kendi çocuğum atıyorum daha iyi giyinemiyor ya da istediği o an alamıyor, yiyemiyor. Diğer çocuk tatile gidiyor, benim çocuğum gidemiyor. Yani bu bir artık hem çocuğum mutsuz oluyor, o mutsuzluğunu ben görünce otomatikman ben de yıpranıyorum. Ee, zaten parası olmayan erkek kendini de iyi hissetmeyeceği için ne ailesine, ne eşine ya da ev, çevresine hiçbir şekilde mutluluk getirebileceğini düşünmüyorum. Çünkü kendini başta eksik gördüğüne ben inanıyorum.
Peki o maddi gücü kadın kendine bakım, onarım içinde kullanır mı? Bu da bir eksiklik olabilir mi? Biraz daha maddi durumu sıkıntılı birisi için.
Tabii ki de yani e, durumu iyi olsa gider e, her gün atıyorum güzellik salonlarında geçirir, daha iyi beslenir, daha sağlıklı beslenir, e, estetiklerini istediği yerde yaptırabilir.
Siz estetik yaptırdınız mı?
Yani birkaç yerimde var. <laughs>
Peki kendiniz mi e, karşıladınız?
Yani
Arkadaşlarınız mı?
yani arkadaş
Tamam, cevap vermek istemiyorsanız söylemeyebilirsiniz.
tamam bunu geç.
Peki tamam, bunu geçiyoruz.
Çok önemli, çok Ee, öncelikle e, ben de kendim de üniversite okudum.
Buyurun tabii ki.
Ee, kendim çalışarak, kendim okuyarak.
Ne mezun oldunuz?
Çocuk gelişim bölüm mezunuyum. Ayrıyeten drama öğretmenliği yapıyorum ve ayrıyeten şimdi özel eğitim e, eğitimini de alıp devam edeceğim inşallah.
Çok güzel.
Buradan e, öncelikle bütün genç kızlara diyorum ki arkadaşlar böyle insanları dinlemeyin. Sadece e, sevdiğiniz bir insanla evlenin. Çünkü o sizi asla bırakmaz ama gerçekten seven, gözü dışarıda olan değil.
Evet.
Ve e, üniversitede bir hocam dedi ki, kendisi psikoloji e, dersimize giren bir hocamızdı. Dedi ki e, evlilikte üç S kuralı var dedi ve bu benim yıllarca aklımda kaldı. Dedi ki sevgi, saygı, sadakat ve bunların olmadığı hiçbir yere, hiçbir şeyde girmez.
Sadakat.
Ne mutluluk, e, işte ne sevinç, ne zenginlik, hiçbiri yoktur. Gider o yatlarda ağlarsın, o senin tercihin ama ben ağlamak için bu dünyaya gelmedim. Ee, bir şeyleri okuyup, bileziğimi elime takıp, kendi ayağımın üzerinde durup iyi yerlere gelmek istiyorum. Bunu da kendi zekamla, beynimle, yani kendim yapmak istiyorum, kendim başarmak istiyorum. Çok mutlu oluyorum öyle. Ve bütün kızlara diyorum ki okuyun arkadaşlar. Koca bir gün gider ama mesleğin ebedi olarak kalır.
Evet.
Altın bilezik önemli. Mikrofon nerede? Heh, buyurun.
Ee, Zahide Hanım, ben e, şu cümleyi kullanarak son noktayı koymak istiyorum. Bence Aylin Hanım e, erkek arkadaşını sevdiği için değil, parası için birlikte.
Öyle mi acaba Aylin?
E öyle zaten.
Hayır ben seviyorum. O da beni çok seviyor ve ben onun yanında eğlendiğim kadar hiç hiç kimseyle eğlenmiyorum.
Ama sevgi bunun neresinde?
Ne alakası var? Parası... Bir dakika.
Hayır, parası
Valla
Tam tersine döndük.
bittikten sonra üç ay sonra terk edeceğim o adamı diyorsun.
Tam tersine döndük.
İnsan sevdiğini nasıl terk edecek?
Şimdi parası olan erkek sevilmemeyi mi hak ediyor?
gayet de Zahide Hanım
Ben onu anlamadım. Parası olan herkes...
Ya sen biraz önce demedin mi?
gayet de öyle.
Ne ya?
Ben parası bittikten sonra üç ay sonra bu adamı terk edeceğim demedin mi?
Ben dedim ki bu hayatı kendime hak görmüyorum.
Hani neresi sevgi bunun?
Tabii ki de bitecek, sevgi
Sevgi nerede?
Ne kadardır devam ediyor
biter zaten.
Tefeci gibi ya.
bu arkadaşımızla
Yemin
Üç
ilişkiniz?
ediyorum tefeci ya.
yıldır devam ediyorum.
Bir dakika, üç yıldır devam ediyor.
Parası bitmemiş de ondan devam ediyor Zahide Hanım. Bitse bırakacağım diyor zaten.
Ya sonuçta ben mutsuz ol...
Bu sevgi değil, şu an burada öyle konuşuyor.
Alakası yok. Şimdi ben mutsuz olduğum yerde
Zaten görsel olarak yaşıyor.
Zahide
neden duruyorum? Mutsuz olduğum
Ben nasıl kendimi,
Bir dakika, bir kızı konuşturmuyorsunuz ama bir dakika buyurun.
yerde.
kendimi daha nasıl iyi gösterebilirim?
Mut...
Nerede güzel gösterebilirim? Bunun derdinde. Ya biz bir hayat paylaşıyoruz.
Tabii ki de güzel görüneceğim. Tabii ki de gittim her yerde bana bakılacak.
Ya biz hayat paylaşıyoruz.
Tabii ki de.
Ya evlilik dediğin, bak canım sen daha paylaşamıyorsun.
Ben hayat paylaşmıyor muyum? Çok saçma.
Hay- evlilik dediğin şey böyle bir şey değil.
Yo, gayet güzel paylaşıyoruz.
Sevgi dediğin şey de böyle bir şey değil.
Ya sana göre öyle. Bana göre kesinlikle böyle bir şey değil.
Peki Esra bir dakika. Aylin, gerçekten senin sadece zengin olduğu için birlikte olduğunu düşünenler çoğunlukta olduğu için soruyorum. Üç yıldır birlikte olduğun birisine mutlaka alışmışsındır. Sevgi de vardır diye düşünüyorum işin içinde, değil mi?
Evet tabii ki de.
Peki gerçekten bu adamı parası bittiğinde terk edebilecek durumda mısın şu an?
Seviyorum.
E, evet dedi ya.
Her şey benim yerime cevap vermeyi kesecek misin? Yoksa benim yerime de cevap vermeye her zaman devam edeceksin?
Ama öyle dedin yani. Biraz önce üç ay sonra terk ederim diye kendi ağzından çıktı ya o cümle.
Peki ama bir cevaplasın şu anda.
Ama benim yerime benim cevap vermem lazım. Sen benim yerime cevap vereceksen sen konuş benim yerime.
Ha evet, tekrar söyle, evet.
Ben gideyim o zaman.
Tekrar üç ay sonra terk ederim diyebilirsin, evet. Üç ay sonra terk ederim.
Seni ilgilendirmiyor. Hala aynı şeye devam ediyorsun. Farkında mısın? Benim yerime cevap vereceksen sen devam et.
Evet.
Ben gideyim.
Hadi canım. Devam et canım. Evet hadi.
Sesini kes.
Hadi.
Sesini kes, o hareketini de kes.
Hadi.
Saygı, saygımızı
Hadi.
Çingene gibi.
bozmadan lütfen.
Bence de bozmayalım. Aynen öyle.
Bir dakika Aylin Hanım cevap verebilirsiniz, buyurun. Zor bir soru.
on milyon T L.
Hayır. <laughs> Yani şöyle, yani
Yani.
Beyefendi programı izliyor.
bu soruyu geçtik.
Geçeriz. İstemediğiniz hiçbir soruya cevap vermek zorunda değilsiniz.
Bu soruyu geç.
Muhtemelen beyefendi izliyor programı.
Ya izleyecek.
Peki yani e, sizin bu konuda konuşacağınızı biliyordu herhalde, değil mi?
Evet.
Peki bunu biliyor mu? Yani zengin olduğunuz için onun yanında daha mutlu olduğunuzu biliyor mu?
Yani evet biliyor. Ben zaten bunu saklamıyorum. Yani şöyle, yani ben doğduğum günden beri böyleydim. Yani statülü, yüksek, hep böyle sevdim. Yani düşük bir insanı kendime layık görmedim. Yani niye göreyim ki? Her zaman beni mutlu edebilecek, her anlamda mutlu edebilecek birisi benim yanımda olması lazım.
Peki.